Herkese merhabalar. İkbal Mutfak'ta da bugün o meşhur lokanta usulü mercimek çorbasını yapıyoruz. Aslında çok basit. Sadece pişirme usulü değişik. Hemen yapımına geçelim. Tenceremize 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım. Bir büyük boy soğanımızı doğrayıp ilave edelim. 2 diş sarımsağımızı da ilave edelim. Soğanlarımızı hafif bir şekilde kavuralım. Bir kaşık unu da ekleyip beraber kavuralım. Daha sonra iyice yıkayıp süzdüğümüz mercimekleri de ekleyip biraz daha kavuralım. Ve 4,5 su bardağı suyumuzu da ilave edelim. Kıvamına göre daha sonra yarım bardak daha ilave edebilirsiniz. Ve 1 çay kaşığı kimyonumuzu, 2 çay kaşığı tuzumuzu da ilave edip kısık ateşte iyice pişirelim. Dilerseniz düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. Tencerede pişirecekseniz eğer ara ara karıştırabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağını erimeye bırakalım. Eridikten sonra 1 çay kaşığı kırmızı pul biberi ve 1 çay kaşığı da kırmızı tatlı toz biberimizi ilave edelim.
Ve kaynamaya başlayınca kenara alabilirsiniz. Mercimekler iyice pişince çorbanızı el blenderıyla çekin. Pişen çorbanızın üzerine biberle beraber erittiğiniz yağı dökerek servis edin. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.